Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi, ders kitabı soru çözümlerimizi yapmaya devam ediyoruz. En son 230. sayfayı yapmıştık ve 231 ve 234'e kadar bugünkü videomuzda işleyeceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Fazla sözü uzatmayalım. Videomuza geçmeden kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar 231. sayfada kısa bir değerlendirme yapılmış. Romanın tarihçesi hakkında ve romanla ilgili edebiyatımızda, dünya edebiyatındaki gelişmelerle ilgili kısa bir bilgi verilmiş ve bundan sonra konuya geçiş için bir parça verilmiş. Ders içi çalışma parçası verilmiş. Bu parçayla ilgili bizden okumamızı istemiş ve bununla ilgili soruları çözmemizi istemiş. 231'den itibaren 234'e kadar bu videomuzda bu parçayla ilgili sorular var. Bunları cevaplayacağız. İsterseniz kısaca bize verilen bu ekranda da gördüğünüz öğrenelim kısmında ne anlatmış bunu bir özetleyeyim. Hemen parçamıza geçip ders içi çalışmamızı yapalım. Arkadaşlar burada öncelikle romanın doğuşu ve romanın içeriği hakkında, romanın gelişimi hakkında, tarihsel süreci hakkında bir bilgi verilmiş, tanım yapılmış ve romanın nasıl bir edebi tür olduğu ortaya konmuş. Destandan başlayarak masal, efsane, halk hikayesi ile başlayan bu gelişim sürecinin romana nasıl evrildiğini anlatmış ve roman türünün insan hayatı ve insan hayatını anlatı yoluyla ifade etmede gerek kurmaca olarak gerekse gerçek yaşamdan hareketle geniş soluklu bir anlatım olduğunu ifade etmiş. 17. yüzyılın başlarından itibaren doğuşu 17. yüzyıl, 17. yüzyılın başlarından itibaren ortaya çıktığı ifade edilmiş ve ilk roman örneğinin Cervantes olduğu ve onun Don Quixote romanıyla kabul gördüğü ifade edilmiş. Daha sonra Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe ve Jonathan Swift'in Gulliver gezileri bunu takip ettiğini ifade etmiş. Daha sonra değişen dünya şartlarıyla Osmanlı İmparatorluğu da etki ettiğini ve Osmanlı İmparatorluğu döneminde roman türünün bizim edebiyatımıza geçtiğini ifade ediyor. Bunun da 19. yüzyıl olduğunu ifade ediyor ve Tanzimat'la beraber ülkemize, vatanımıza roman türünün geçtiği ifade ediliyor. İlk örneklerin çeviri romanlar olarak geldiğini Daha sonra telif olarak yazıldığını ifade ediyor. Arkadaşlar ilk çeviri romanımız Yusuf Kamil Paşa tarafından yapılıyor. Fransız yazar Fenelon'un Telemak adlı romanı dilimize çevriliyor. Daha sonra ilk telif yazar olarak, ilk telif roman olarak Şemsettin Sami ilk Türk romanını yazıyor. Bu da Taşuku, Talat ve Fıtnat, yani Talat'la Fıtnat'ın aşkları. Daha sonra Namık Kemal'in yazmış olduğu İntibah adlı roman ilk edebi roman olarak kabul ediliyor. İlk tarihi roman olarak ise gene Namık Kemal'in Cezmi adlı romanı kabul ediliyor. Daha sonra ilk köy romanımız Nabizade Nazım tarafından yazılıyor. Bu Karabibik adlı roman. Daha sonra Mehmet Rauf batılı anlamda ilk modern Türk romanını yazıyor. Bu da Eylül adlı roman arkadaşlar. Ve Halit Ziya Uşaklıgil Türk Edebiyatı'nda kent ve kültür romancılığının öncüsü olarak kabul ediliyor. Batı tekniğine uygun ilk romanları da Halit Ziya Uşaklıgil yazıyor arkadaşlar. Kısaca bu özetle kitabımızın bize verdiği bilgiler bu çerçevede. Ve bu çerçevede bize biraz önce ifade ettiğimiz üzere romanına gelinceye kadarki süreçle ilgili bazı çalışmalar verilmiş. Şimdi bize aşağıdaki metni okuyunuz diyerek bir metin verilmiş. Arkadaşlar metni kısaca özetlersek burada dikkat ederseniz günlerden bir gün diyerek bir bilinmeyen zaman, zamanı belli, belirsiz olmayan, belirsiz olan bir girişle bir ifade verilmiş. Padişah var ve burada sevgili arkadaşlar masalımsı bir anlatım var. Metni video uzamasın diye okumuyorum. Sizin okuduğunuzu varsayıyorum. Şayet okumadıysanız burada videoyu kapatıp kitabınızdan veya ekrandan okuyabilirsiniz. Dolayısıyla bu metinden hareketle romana kadar olan süreçte bize masal ve türevleri, masal sonrası gelişen türlerle ilgili örnekler yapılacak ve bunlarla ilgili sorularla romanın daha iyi kavranması sağlanacak. Evet, burada arkadaşlar bakın diyor ki günlerden bir gün. Padişah var. Evet, kervanlarla uzak bir doğu ülkesinden bilinmeyen dağlarından çıkarılmış saf billur kayalar getirmişler diyor. Evet, bak dikkat ederseniz belirli bir zaman yok. Bir belirli zaman yok, belirli bir mekan yok. Arkadaşlar Bu yolla bir anlatı yapılmış. Hemen bizim zihnimizde ne olacak, ne çağrıştıracak? Masal türü çağrışacak. Evet, saf billur kayalar getirmişler. Bakın dikkat edin. Evet, devam edelim. 232. sayfada bu masalımız bitiyor ve okuduğunuz metin bir romandan alınmış olabilir mi diye bir soru sorulmuş. Gerekçeleriyle ifade edin denmiş. Hemen cevabımızı veriyoruz. Hayır, bu bir romandan alınmış bir metin olamaz arkadaşlar. Neden? Olay örgüsü, anlatım biçimi ve özellikleri bakımından, özellikle zaman kavramının belirsizliği bakımından masaldan alındığını gösteriyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar masallarda zaman kavramı belirli değildir. Mekan kavramı belirli değildir. Yani bu bizim anladığımız bir mekan değildir. Evet, orada bir mekan kavramı görüyorsunuz ama bu bizim algıladığımız gerçek dünyaya ait bir mekan değildir. Zamanda belirsizdir. Dolayısıyla zaman belirsizliği, mekan belirsizliği, bunlar ön plandaysa bu türe biz masal diyoruz. Nitekim burada bir masaldır. Burada Billur Köşk masalından alınan bir bölüm arkadaşlar. Şimdi bu soruyu cevapladıktan sonra sorularımıza geçelim. Aşağıdaki çalışmayı diyor yapın ve soruları cevaplayın. Şimdi sevgili arkadaşlar, biraz önce girişte hani bir özet yaptık. Destan, masal, halk hikayesi ve romana geçiş şeklinde. Burada bu metni vermesinin sebebi işte bu geçişi, biraz önce verdiğimiz bilgileri pekiştirmek. Romanlar gerçek veya gerçeğe uygun olarak yazılır. Yani romanda zaman gerçek zamanla bağlantılıdır. Mekanlar gerçeklikle bağlantılıdır. Gerçek mekanlarla bağlantılıdır. Dolayısıyla bu metni vermesinin sebebi ikisi arasında bir ayrımı ortaya koyabilmek. Biraz sonra yapacağımız, sonraki videolarımızda yapacağımız ders içi çalışmalarda da bunu aşama aşama bize uygulatacak. İşte şimdi arkadaşlar bu uygulamanın birisiyle karşı karşıyayız. Bakın bize iki tane metin verilmiş. Diyor ki Çalıkuşu adlı romandan alınan aşağıdaki bölümleri okuyunuz. İki metin halinde Çalıkuşu'ndan bölümler almış. Şimdi dikkat ederseniz birinci bölümde sevgili arkadaşlar fiilimsilerle dolu uzun cümleler halinde bir paragraf görüyoruz, bir anlatı görüyoruz. İkincide bunun devamı halinde betimlemeli bir anlatımla bir bölüm görüyoruz ve üçüncü bölümde de diyaloglar halinde verilmiş bir metin görüyoruz. Bakın dikkat ederseniz bir akış görüyoruz. Şimdi bununla ilgili sorularımıza gelirsek, diyor ki bu bölümlerde cümle yapılarını yazarın anlatım tarzında görülen özellikleri aşağıdaki tabloya yazınız. Evet, diyor ki Virgül ve noktalı virgüllerle bağlanan uzun cümleler kullanılmıştır. Bunu nerede görüyoruz? Birinci ve ikinci metinde, bölümde görüyoruz. Burada ben metin derken bölümü kastediyorum arkadaşlar. Çünkü aynı metinden alınmış, aynı romandan alınmış. Dikkat ederseniz cümlelerimiz bakın uzun cümleler 1 ve 2'ye dikkat ederseniz arkadaşlar cümlelerin yapısı uzun. Evet. <clears throat> Hatta ikinci metinde dikkat ederseniz sıfatlarla bu ne yapılmış? Niteleme ve belirtmeler yapılarak bu uzun cümle yapısına uygun bir anlatım olmuş. Aynı zamanda dikkat ederseniz sıralı cümleler şeklinde de bir ifade tarzı var. Bahçelerde vakitsiz bir sonbahar başlamış. Duvarları, çitleri saran yeşillikler kurumuş. Tek tük çiçekleri toz içinde sararıp buruşmuş. Dikkat edin, burada bir sıralı cümle görüyoruz. Aynı zamanda fiilimsiler görüyoruz. Evet. Dolayısıyla 1 ve 2. bölümde, 1 ve 2. metinde ne var? Uzun cümlelerle kurulmuş yapılar görüyoruz. İkinci sorumuza gelelim. Diyor ki isimleri niteleyen, fiilleri belirten sözcükler kullanılmıştır. Ne demek arkadaşlar bu? İsimleri niteleyen, fiilleri belirten sözcükler. Sevgili arkadaşlar, isimleri niteleyen derken sıfatları kastediyor. Fiilleri belirten sözcükler kullanılmıştır derken zarfları ne yapıyor? İfade ediyor. Unutmayın, isimleri sıfatlar niteler ve belirtir. Bir ismin önüne gelen ve o ismi niteleyen, belirten bir kelime varsa ona bir sıfat diyoruz. Bir fiilin önüne gelip o fiili niteleyip belirtiyorsa ona da biz zarf diyoruz. Zarflar arkadaşlar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi cinsinden kelimeleri niteleyen kelimelerdir. Mesela bakın arkadaşlar burada bakın diyor ki sıralara göz gezdirirken birdenbire kalbim tatlı bir heyecanla çarptı. Bak çarptı fiil, dikkat edin. Çarptı fiil. Dikkat ediyor musun? Nasıl çarptı? Heyecanla çarptı. Bak fiili niteleyen bir kelime yani zarf. Ne zaman? Gezdirirken, göz gezdirirken derken bakın burada bir fiilimsi var. Zarf fiil. Ken eki almış, dikkat edin. İken, i, imek fiili düşmüş. Birdenbire bakın zarf. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, demek ki fiiller nitelenmiş bak birincide.
Aynı şekilde bak. Nasıl dişler? İnci gibi dişler. Bak burada da ismin önüne ne yapılmış? Arkadaşlar sıfat gelmiş burada. Edat grubu, bir edat grubu sıfat göreviyle ne yapılmış? Vazife görmüş. Peki devam edelim şimdi sevgili arkadaşlar. İkinci metinde de bu gibi kullanımlar var mı? Orada da ağırlıklı olarak biz sıfatı göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki yolun bir yanında yıkık duvarlar. Aa bak nasıl duvar? Yıkık duvar. Bakın sıfatımızı gördünüz mü? Sıfat artı isim. Nasıl duvarlar? Yıkık duvarlar. Duvarlar isim, yıkık sıfat. O zaman sıfat artı isim eşittir bir sıfat tamlaması oluyor. Bakın dikkat ediyor musunuz sevgili arkadaşlar? Demek ki isimler ne yapılmış? İsimleri niteleyen kelimeler var. Evet. Mesela bahçeler nasıl? Çitlerle çevrilmiş. Dikkat ediyor musunuz? Evet. Devam edelim. Nasıl ümitsizlik? Büyük ümitsizlik. Bakın arkadaşlar ne yapıyor? Niteliyor. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim bu iki bölümde yani bir ve ikinci bölümlerde veya diğer bir ifadeyle metinde ne yapılmış? İsimleri niteleyen ve fiilleri belirten sözcükler kullanılmış. Biz de bakın buraya çarpımızı ne yaptık? Attık sevgili arkadaşlar. Dikkat ediyor musunuz? Çarpımızı attık. Devam edelim. Anlatım diyor okurda merak uyandıracak şekilde ilerlemektedir. Evet, bunu da birinci metinle üçüncü metinde görüyoruz. Neden görüyoruz sevgili öğrencilerim? Bakın burada bir örgü halinde merak uyandıracak şekilde bir anlatım yapılmış. Hem betimleyici bir anlatım var bakın ikide, hem de aynı zamanda hikayeci anlatım birlikte kullanılarak merak unsuru olmuş. Özellikle üçüncüde diyalog şeklinde ifadelerle bir örgü verilmiş sevgili arkadaşlar ve merak unsuruyla beraber biz sonuna kadar acaba ne olacak diye düşündürüyor bizi. Dolayısıyla 1 ve 3. metinde görüyoruz. Anlamı bilinmeyen sözcükler okumayı ve anlamayı etkilemektedir. Evet, burada da 3. metinde anlamı bilinmeyen sözcükler okumayı engelleyen bir yapı ne yapıyor? Sergiliyor. Burada 3. metinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada yabancı dilden giren kelimeler var. Uzun sesle söylenilen kelimeler var. Mesela kamran diyoruz. Pantolon diyoruz. Bakın Fransızcadan ne yapılmış arkadaşlar?
gelmiş. Dolayısıyla üçüncü metin buna daha uygun bir ifadedir. Uzun cümlelerin yanında kısa cümleler de kullanmış. Bunu da 1 ve 3. metinde hem kısa cümle hem uzun cümleyi bir arada görüyoruz. Zaten diyalog olan metinde bunu bariz bir şekilde ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Cümlelerde anlama katkı sağlamayan sözcükler kullanılmamıştır. Üçü için de bu geçerli arkadaşlar. Yazar kullandığı cümlelerin hepsinde anlama katkı sunacak şekilde kelimeleri kullanmıştır. Yani sözcükleri kullanmıştır arkadaşlar. 1, 2, 3'ü işaretliyoruz. Ve anlatımda karşılıklı konuşmalardan yararlanmıştır diyor. Bunu 3. metinde görüyoruz. Niye? Bakın arkadaşlar, burada söyleşmeye dayalı bir anlatım var. Yani karşılıklı konuşuyor. Diyalog şeklinde bir anlatım var. Bakın konuşma çizgilerine de dikkat ediyorsunuz. Konuşuyor, karşısındaki cevap veriyor. Sonra olay gelişiyor. Tekrar konuşuyorlar. Karşısındakiler cevap veriyorlar. Yani bir diyalog, bir söyleşme var. Söyleşmeye dayalı bir anlatım var. Dolayısıyla 3. metni ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Böylelikle sevgili arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi 232. sayfadaki tablomuzu bu bize verilen aynı metindeki 3 bölümden, 3 kısa metinden çıkarıyoruz, ortaya koyuyoruz. Çalıkuşu adlı eserden alınan bölümlerde. Geçelim diğer sayfamıza sevgili arkadaşlar. Burada da bize diyor ki Çalıkuşu adlı romanın en beğendiğiniz bölümünü betimleyici ya da açıklayıcı bir paragraf olarak yazınız diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bakın özgün ifadesini koydum. Burada siz ne yapacaksınız? Kendi düşünce dünyanızdan hareketle en beğendiğiniz bölümü betimleyici veya açıklayıcı bir şekilde yazacaksınız. Burada ben size faydalı olmak adına nasıl yapacağınızla ilgili bazı notlarım var. Hemen şuna dikkat edin. Beğendiğiniz bölümü dikkat edin. Sıfatlardan faydalanarak betimleyici ve açıklayıcı olarak açıklayıcı bir anlatımla anlatacağız. <clears throat> Eğer betimleyici anlatım yapacaksak arkadaşlar muhakkak sıfatlardan ne yapacağız? Faydalanacağız ve sıfatları kullanarak o tasviri, yani tasvir edici anlatımı, betimlemeyi gözümüzde canlanacak şekilde ortaya koyacağız. Mesela bir örnek sizin için burada oluşturdum. Mesela Feride'nin bir gece duyduğu ses ve yaşadığı korku betimlenebilir burada. Tamam mı? Yani siz Feride'yi anlatırken onun bir gece duyduğu ses var. Hani metinde geçiyor ve o yaşadığı korkuyu kendi cümlelerinizle betimleyebilirsiniz. Veya ayrıca Hatice Hanım'la işbirliği yapmaları biliyorsunuz köyde. Munise'ye ait olan sesi fark etmelerini betimleyip açıklayıcı bir anlatımla ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yazabilirsiniz. Bu verdiğim örnekten hareketle kendiniz kendi kuracağınız cümlelerle ifade etmelisiniz. Evet, gelelim diğer sorumuza, ikinci sorumuza. Diyor ki ikinci ve üçüncü temada okuduğunuz Forsa ve Eskici adlı hikayelerle Bu temada okuduğunuz Çalıkuşu adlı romanı dil ve anlatım bakımından karşılaştırınız, ulaştığınız sonuçları yazınız noktalı yere. Şimdi arkadaşlar ekranda bakın ben bir kısa, basit, şematik bir yapı sergiledim. Forsa ve Eskici ve Çalıkuşu diye ikiye ayırdım. Şimdi Forsa ve Eskici'ye baktığımız zaman daha sade bir dille yazıldığını, ifade edildiğini, zaten bu ikisinin bir hikaye olduğunu, daha kısa boyutlu olduğunu hemen vurgulayalım. Doğrudan bir dil kullanımının var olduğunu, olayların hızlı bir gelişiminin olduğunu ifade ediyoruz. Zaten hikayelerde arkadaşlar tek bir olay üzerine anlatı sürdüğü için olayların hızlı bir gelişimi vardır ve doğrudan bir dil kullanımı, sade ve akıcı bir anlatım daha ön plandadır. Fakat roman türünde ise Çalıkuşu roman türünde yazıldığı için bir ana olay vardır ve ana olayı destekleyen yardımcı olaylar vardır. Dolayısıyla uzun cümleler kullanılmıştır. Özellikle dikkat ederseniz biraz önce cümlelere bakmıştık. Fiilimsilerle örülü cümleler gördük, uzun cümleler. Aynı zamanda sıralı cümleler, sıralı bağlı, sıralı bağımsız cümleler gördük. Dolayısıyla uzun cümleler kullanılmıştır Çalıkuşu'da. Karakterlerin çözümlemeleri yapılmıştır ve betimlemeler anlatımda çokça yer tutmuştur Çalıkuşu eserinde. Hikaye türüne göre uzun bir anlatı türüdür roman. Bu özellikleriyle hikayeden ayrılır. Dolayısıyla Forsa ve eskici metinleri hikaye türünde oldukları için hikaye türünün özelliklerini yansıtır ve romana göre daha kısadır. Konuları farklıdır. Bu da üsluba ve dile ne yapmaktadır? Yansımaktadır. Forsa ve eskici hikayelerinde. Dolayısıyla ikisi hem içerik hem yapı bakımından birbirinden farklıdır. Ama ortak bir özellik olarak söylemek gerekirse iki eserde gerçek yaşanmış veya yaşanması mümkün olayların anlatıldığı metinlerdir. Birisi kısa, diğeri uzundur. Ama karşılaştırmada da yaptığımız gibi belirttiğimiz hususlarda farklılıkları ne yapıyoruz? Görüyoruz değerli öğrenciler. Ve değerli öğrencilerim, gelelim diğer bir sorumuza. Diyor ki, sizce bir metinde üslup özellikleri belirlenirken nelere dikkat edilmelidir? Yazınız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle yazarın kullandığı dil, kelimelerin seçimi, uzun kısa cümle kullanıp kullanmadığı, çünkü biraz önce ifade ettik, bakın bir karşılaştırma da yaptık. Romanda uzun cümleleri görmüştük. Aynı zamanda yazarın edebi bir üslubu var mı? Kelime dağarcığı nasıl?
Anlatımında kullandığı bakış açıları nelerdir? Anlatıcının durumu nedir? Mecaz, yan anlam, argo kelime kullanımı var mıdır? Bütün bunlar önem arz etmektedir bir metinde üslup özelliklerini belirlerken. Başka ne diyebiliriz? Dolaylı bir anlatımının olup olmadığı var mı? İfadelerin akıcı, duru, yalın, açık olup olmadığı gibi hususlar sevgili öğrencilerim, bunlar üslup özellikleri olarak bizim dikkat etmemiz gereken hususlardır. Bunları not edersiniz. Gelelim dördüncü sorumuza. Diyor ki üslup hakkında yazdığınız paragrafı bir arkadaşınız eşliğinde birbirinizle paylaşınız. Arkadaşlarınızla ulaştığınız sonuçları yazınız. Arkadaşlar burada benim verdiğim maddeleri siz ne yapacaktınız? Bir paragraf halinde yazıp arkadaşınızınkiyle karşılaştıracaksınız. Burada gene bakın özgün dedim. Neden özgün dedim? Burada da arkadaşınızla sizinki aynı olmayacağı için kendinize ait, kendinize özgü olduğu için bu ifadeyi kullandım. Arkadaşınızla baktığınız zaman, karşılaştığınız zaman şu sonuçlara ulaşmış olabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman zaten dikkatinizi çekecek. Bir, yazarın kurduğu cümlelerin yapısı. Evet, o da büyük ihtimalle bunları söylemiştir arkadaşınız. Yazarın kelimeleri seçme durumu ve kelimelerin şekilleri. Nasıl kelimeler ortaya koymuş? Yazarın anlatım biçimleri ve anlatımı geliştirme yolları. Hangi anlatım biçimlerini kullanmış, hangi anlatımı geliştirme yollarını kullanmış? İşte hikayeci, betimleyici, açıklayıcı, söyleşmeye dayalı, değil mi? Veya anlatımı geliştirme yollarından işte gözlem yapma, ondan sonra tanım yapma, karşılaştırma yapma vesaire vesaire. Ve yazarın uzun cümle kurması, fiilimsileri çokça kullanması. Bu açılardan ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Arkadaşımızın yazdığı metinle sizin yazdığınız metin arasında bir karşılaştırma yapıp şu sonuçlara, ekranda gördüğünüz sonuçlara ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu şekilde ifade etmiş olacağız. Ve sayfamızın sonunda arkadaşlar 234. sayfanın sonunda bize bir bilgi verilmiş. Üslupla ilgili. Diyor ki üslup sanatçı fikirlerini nasıl dile getiriyor sorusunun cevabıdır. Yani biz bir soruda üslupla ilgili bir soru soruluyorsa hemen aklımıza bu soru gelmeli. Sanatçı fikirlerini nasıl dile getiriyor? Bu sorunun cevabı üslubu vermektedir arkadaşlar. Dolayısıyla ortak dilin kişisel olarak kullanılmasıdır diyebiliriz üslup için. Üslup herkesin kullandığı genelleşmiş mevcut dil malzemesini kişisel ama özgün bir ifade haline getirilmesi demektir. Getirme çabasıdır diyor kitabımız. Bunu vurgulamış oluyor. Gene devam edersek yazarın kendine özgü tutumu diyor ve söyleyiş biçimi onun üslubunu oluşturur. Her yazarın üslubu onun dünya görüşünün, hayata bakış açısının, yaşama biçiminin dildeki yansımasıdır diyor. Bunları üslup Olarak, üslup özellikleri olarak ne yapmaktadır? Kitabımız bize vermektedir. Bu açıdan baktığımız zaman her yazarın kendine özgü bir üslubu vardır arkadaşlar. Dolayısıyla biz yazarın ismini görmesek de eğer okuma eylemimiz varsa, iyi bir okur isek o üsluptan hangi yazara ait olduğunu biz ne yapabiliriz? Bulabiliriz, görebiliriz sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, 231. sayfadan 234. sayfaya kadar olan ders içi çalışmamızı burada bitirmiş oluyoruz. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda yeni sayfalarla beraber olacağız. Kanalımıza abone olursanız ve çevrenizle de paylaşırsanız memnun olurum. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Görüşmek dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.